Arkadaşlar merhaba. T Y T Matematik K R Akademi Poster Notları ile birlikteyiz. Ben Mustafa Hoca. Bugünkü konumuz kümeler. Şimdi önce kümelerin tanımıyla başlayalım. Birbirinden farklı nesneler topluluğuna küme denilir. Bir ifadenin küme olabilmesi için elemanlarının tam olarak bilinmesi gerekir. Şimdi mantık bağı vardır derim ben genelde kümenin elemanları arasında. Ee, bir mutlaka bir mantık bağı olan ve bilinen topluluklar, nesneler topluluğu küme oluşturuyor. Bunu unutmayalım. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle isimlendirirler. Kümenin elemanları yer değiştirdiğinde küme değişmez. K A kümesinin elemanı ise K elemanıdır A şeklinde bu eleman sembolümüz gösterilir. M A kümesinin elemanı değil ise M elemanı değildir. Yani sembolümüzün üzerine çiziyoruz. Aynı eşit değildir gibi hatırlayın. Şeklinde gösterilir. A kümesinin n elemanı varsa eleman sayısı S A eşittir N şeklinde gösteriliyor. Şimdi bundan sonra hemen kümelerin gösterimine geç, geçtik. E, kümeler üç şekilde gösteriliyor. Liste, ortak özellik ve Venn şemasıyla gösteriliyor. E, liste yönteminde kümeye ait elemanlar küme parantezi dediğimiz bu şekilde e, bir parantez arasında virgül ile gösterilmelidir. Mesela isimlendiriyoruz önce kümeyi, A kümesi diyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Eşittir küme parantezini açıyoruz. A, B virgül şeklinde gidiyor. E, ortak özellik yöntemi kümeye ait elemanların ortak özellikleri yardımıyla gösteriliyor. E, Venn şeması kümeye ait elemanlar kapalı bir bölgede yanına nokta konularak gösteriliyor. Şimdi ben sizlere bunlarla ilgili, e, bu gösterimlerle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Çünkü önemli, burası karşımıza çıkabilir. E, şöyle diyelim. Şimdi liste yönteminde bakın e, A kümesi dedik. A, B, C, D gibi gidiyor. Şimdi bakın kapatmadım, bir şey söylemek istiyorum çünkü burada liste yönteminde bir eleman kümeye bir kez yazılabiliyor. Yani siz buraya tekrar A yazdığınızda bu küme gösterimi hatalı olur. Bir elemanı yalnız bir kere yazabiliyorsunuz. Bakın bununla ilgili e, küçük bir örnek hazırlayayım size. Şimdi şöyle bir soru gelebilir. Der ki aşağıdakilerden kısaltayım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyebilir. Yanlıştır. Şimdi bakın burada birkaç küme göstereceğim size. A diyelim. A kümesi verelim. Ne olsun? Kalem kelimesinin harfleri olsun. K, A, L, E ve M. Bu bir küme midir değil midir? Diğer tüm şıkları yazdıktan sonra bakalım. B kümesi olsun bu da. Bu da e, mesela masa kelimesinin harfleri olsun. M, A, S ve A olsun. C diyelim. Bu da market kelimesinin harfleri olsun. M, A, R, K, E ve T. D şıkkı diyelim. D kümemiz olsun.
Bu da e, silgi kelimesinin harfleri olsun. S, I, L, G olsun. Kapatalım. Bir de E şıkkımız olsun. E kümesi. Bu da e, defter kelimesinin harfleri olsun. D, E, F, T ve R olsun. Şimdi hangisi yanlıştır demiş, bakıyoruz. Şimdi kalem kelimesinin harfleri, masa kelimesinin harfleri, market kelimesinin harfleri, silgi kelimesinin harfleri, defter kelimesinin harfleri. Şimdi baktığımızda ne görüyoruz? B şıkkında A harfinin iki kez kullanıldığını görüyoruz. Liste biçiminde bu yasak. Onun için yanlış olan B şıkkı oluyor. Peki aynı soruyu, bakın aynı soruyu size bir de şöyle sormak istiyorum. Şöyle soralım bir de. Kağıdımızı hazırlayalım. Şimdi sorumuz yanında dursun. Bakın buna bakarak yine örnek dediğim aynı soruyu soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dedim. Soru metnini uzatmıyorum. <clears throat> A seçeneğimiz şöyle. A kalem olsun. B seçeneği masa olsun. C seçeneği market olsun. D seçeneği silgi olsun. E seçeneği defter olsun. E hocam şimdi tekrar etmez dedim. Bak burada A tekrar ediyor. Burada e, E'ler tekrar ediyor. Burada İ'ler tekrar ediyor. Hangisi yanlıştır diye düşünürsek bakın ne söyledik? Virgülden sonra aynı harf ya da aynı isim tekrar edemez. Aynı eleman tekrar edemez. Yani bu anlamda bu doğru. Bu da doğru. A tekrar etse bile tamamı bir elemandır. Virgülle ayrılmamış. Bu da doğru. Bu da doğru. Ama burada silgiye bakın. İ harfi ne olmuş? Yine iki kez tekrar etmiş. Onun için yanlış seçeneğimiz D olacaktır diyoruz. Bundan sonra bir deneyimiz var. Venn şeması ile gösterme var. Ortak özellik yöntemiyle gösterme var. Hemen bir de onlara bakalım. Ortak özellik ve Venn şemasını kullanalım. Bakın <clears throat> Venn şeması şu. Kapalı bir eğri. Venn şeması için şöyle bir şey diyebiliriz. Şimdi kapalı bir eğri içerisinde elemanların e, yanına nokta koyarak gösterim dedik tanımımızda. Şimdi kapalı bir eğri. Şimdi bizim alıştığımız küme biçimi hep bu. A kümesi nokta koyduk. Buraya elemanlarını koyduk. A, B, C diye yerlerini de belirledik. Bu doğrudur. Peki şu bir küme olamaz mı? Tabii ki olur. Kapalı eğri düzgün olmak zorunda değil. Burada mesela bir, iki, üç olabilir. Bu da bir kümedir. Peki şu bir küme olabilir mi? bir, iki, üç olamaz çünkü kapalı değil. Kapalı olmayan şekil Venn şeması olmuyor sevgili arkadaşlar. Bundan hemen sonra e, ortak özellik yöntemi var. Ortak özellik yönteminde elemanların ortak özelliklerini söylüyorsunuz. Yani bunun için şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ortak özellik için.
Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela <clears throat> çok klasik olan, görürsünüz birçok yerde, X'lerden oluşur öyle ki diye okunur bu. Mesela burada da vermiş. X nedir? Rakam demiş. Bakın hemen poster notumuzdaki örneği alalım. Bunu şimdi liste biçiminde yazmaya kalksanız ne olacak? Rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olacak. Bakın bu kadar uzun bir kümeyi daha kısa yazabiliyorsunuz ortak özelliklerini söyleyebilerek. Ki bu kaldı ki bu kısa bir küme. Mesela şöyle desem, iki basamaklı rakamlar desem. Bir sürü yazacağım. doksan dokuz tane yazacağım. E şimdi onu yazmak yerine iki basamaklı rakamlar kümesi dediğinizde daha kısa bir kümeyle bunu ifade etmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki A ve B kümeleri aynı elemanlardan oluşuyorsa bu kümeye denk kümedir diyor. Aynı elemanlardan oluşuyorsa bu küme eşit küme diyor. Çok pardon, düzeltiyorum. Eşit küme diyor. Yani şundan bahsediyor. Burada da hemen eşit küme kavramını da vereyim size. Eşit ve denk küme kavramlarını göstermek istiyorum. Eşit küme diyelim öncelikle. Şimdi bakın eşit kümede aynı elemanlardan oluşuyorsa diyor farkındaysanız. Yani A kümesi bakın işte A, B, C, D'den oluşuyor. Bir B kümesi yazalım. A, B, C ve D'den oluşsun. İşte o zaman diyoruz ki A kümesi B kümesine eşittir diyoruz. Peki denk küme neyi? Biraz önce yanlışlıkla söylediğim denk kümeyi tanımlayalım. Denk küme. Denk kümede de arkadaşlar elemanları farklı olabilir ama eleman sayıları aynı olacak. Yani şöyle A kümesi vereceğim size bir tane. Yine A, B, C, D olsun. Bir başka B kümesi vereceğim. bir, iki, üç ve dört olsun. Şimdi bakın elemanları aynı mı? Değil. Ama eleman sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. Yani biz bu durumda A kümesi B kümesine denktir diyoruz. üç çizgiyle gösteriyoruz. Eşittir iki çizgiyle, denk üç çizgiyle gösteriliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bundan sonra A kümesinin tüm elemanları B kümesinde elemanı ise A, B'nin alt kümesidir diyeceğiz. Alt küme kavramını gösterelim. Şimdi alt küme kavramımız şu şekilde olacak. Ee, bir küme verelim. Önce şöyle bir başlığımı yazayım alt küme diye. Size anlatarak gitmek istiyorum. Alt küme dedim. Şimdi biz bir küme oluşturacağız. Bir A kümesi oluşturduk şimdi. Buna elemanlar yazdık. A, B, C, D diye elemanlar yazdık. Şimdi bir başka B kümesi oluşturuyorum. Bakın ben içinde sadece A ile B olsun. Veya bir başka C kümesi oluşturuyorum. İçinde C ile D olsun. Bir başka D kümesi oluşturuyorum. İçinde yalnızca A olsun. Bir başka F kümesi oluşturuyorum. İçinde yalnızca B olsun. Şimdi incelediğimde bakın B kümesindeki elemanların hepsi A kümesinde var. C kümesinin bütün elemanları A kümesinde var. D kümesinin bütün elemanları A kümesinde var ve F'nin de bütün elemanları A kümesinde var. O zaman diyoruz ki bakın tek tek böyle gösterelim.
B kümesi alt kümesidir A'nın diyoruz mesela. Sonra diyoruz ki C kümesi alt kümesidir A'nın diyoruz mesela. Sonra diyoruz ki D kümesi alt kümesidir A'nın. Sonra e, F kümesi alt kümesidir A'nın diyoruz. Hatta buradan bir şey daha söyleyebiliriz. D kümesi aynı zamanda B'nin de alt kümesidir. Bakın F kümesi aynı zamanda B'nin de alt kümesidir diyebiliriz. Buradan bir, bir sürü alt küme kavramı e, tanımlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Alt kümeyi anladıktan sonra bakın böyle parçaları içinden alınmış parçalar. Peki bir şey daha söylemek istiyorum. Bir E kümesi oluşturmak istiyorum. E kümesi de E kümesi de şöyle olsun. A, B, C, D olsun. Peki A alt kümesidir E yazabilir miyim sizce? Yazabilirim tabii ki çünkü hepsi var. Peki E alt kümesidir A'nın diyebilir miyim? Diyebilirim. İkisi de birbirinin alt kümesidir diyebiliyorum eşit olan kümeler için. <clears throat> Tanımımızı okuduktan sonra her küme kendisinin alt kümesidir. Bakın biraz önce söyledim. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Ha, bir kümeye tanımlarken boş kümede alt kümesidir diye tanımlayabiliyoruz. Hemen kağıdımı geri aldım. Burada bir boş küme oluşmuş olsa onu da tanımlayabiliyoruz. Mesela F G kümesi diyelim burada da. G kümesi şöyle bir küme olsun. Boş küme olsun. Burada şunu diyebiliriz. G alt kümesidir A'nın diyebiliriz. Çünkü boş küme her kümenin alt kümesi olacak. Onu da söylemiş olduk. Sonra geliyoruz hesaplamalarına. N elemanlı işte en çok sorunun geldiği yere. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üssü n'dir. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı iki üssü n eksi birdir. Arkadaşlar burada öz alt kümesinde alt kümelerini yazarken kendisini almayacağız. Şimdi bakalım, gelin burada bir deneme yapalım biz şimdi sizinle. Şimdi size üç elemanlı bir küme tanımladım. Bunun alt kümelerini yazalım. Şimdi ne var? Boş küme var. Sonra ne var? A var. Sonra ne var? B var. Sonra ne var? C var. Sonra ne var? A B var. Sonra ne olabilir? A C olabilir. Sonra B C olabilir. Sonra A B C. Çünkü her küme kendisinin alt kümesi oldu. Şimdi sayıyorum. Bakalım. <coughs> Sayalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane alt küme yazdım. Kaç elemanım var? üç eleman var. Kuralımıza bakıyoruz. Diyor ki size bir küme verildiğinde eleman sayısı n ise bunun alt küme sayısı iki üzeri n. Yani iki üzeri üç, sekiz tane bulmalıyım. Buldum mu? Buldum. İşte bakın yazdım. Yani kural sağlanıyor. Peki öz alt küme ne? iki üzeri üç eksi bir, yani sekiz eksi bir, yedi tane. Peki hangileri, hangi yedi tanesi? Bu mu yok, şu mu yok, bu mu yok? Ona karar vermemiz lazım. Arkadaşlar öz alt kümesi de kümenin kendi kendisi olmayacak öz alt kümesini bulurken. Buna dikkat edeceğiz.
Şimdi eleman sayısı sayılabilen kümelere sonlu kümeler denir. Eğer sayabiliyorsak sonlu kümeler olacak. Eleman sayısı peki sayılamıyorsa ne olacak? Sonsuz elemanlı kümeler diyeceğiz onlara. Üzerinde çalışılan ve tüm kümeleri kapsayan kümeye evrensel küme denir ve E ile gösterilir. A'da olmayan elemanların A'nın tümleyenidir. A üssü gösterilir. Burada yukarıda olacaktı bu. Şurada olduğu gibi. Ve A ile A üssü evrensel kümeyi verir diyeceğiz. A ve B'nin ortak elemanlarının oluşturduğu kümeye kesişim kümesi A kesişim B ile gösterilir. A ve B'nin tüm elemanlarının oluşturduğu kümeye birleşim kümesi denir. A birleşim B gibi. Hatta ben şöyle söylerim. Ortak olanlar dışarıdan bağımsız içeri ortak olanlar alıyor. Bileşimde hepsini içine dolduruyoruz. Bileşim olarak alıyor. Burada size kesişim ve bileşimle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle bileşimde kullanacağımız bir formülü söyleyeceğim. Diyor ki A birleşim B her zaman A ile B'nin toplamı ve kesişimin bir kez çıkarılmasıdır diyor. Burada çok kafalar karışır. Neden çıkıyor diye sorabilirsiniz. Şimdi bakın A B kümesi kesişimleri burası. Siz şimdi A'yı sayarken bu sınırların tamamını alıyorsunuz. B'yi sayarken bu sınırların tamamını alıyorsunuz. Ama hem A'da hem B'de bu sınırı aldığınız için iki kez almış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir keresini çıkarttığınızda tamamına ulaşmış oluyorsunuz ki burası da A birleşim B olmuş oluyor. Buranın da A kesişim B olduğunu biliyorsunuz zaten. Şimdi bunu da söyledikten sonra yavaş yavaş örneklerime geçebilirim. Mesela şöyle bir örneğimle başlayayım. <clears throat> A B C D kümesinin alt küme sayısını ve öz alt küme sayısını bulun demişiz. Çok kolay. Nasıl elemanlarını bir sayalım. bir, iki, üç, dört tane elemanımız var. <clears throat> Çok pardon. Alt küme sayısını bulmak istiyorsam dört elemanım var demiştim. iki üssü dört yani on altı alt kümesi diyeceğiz. Öz alt kümesi ne olacak? iki üssü dörtten bir çıkartacağım. Yani on altıdan bir çıkartacağım. on beş tane de öz alt kümemiz vardır diyeceğim. Diyor ki alt küme sayısı ile öz alt küme sayısı toplamı yüz yirmi yedi olan bir küme kaç elemanlıdır diyor. Aa bak burada elemanını vermemiş. Ama bize bir bilgi vermiş. Diyor ki alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamı yüz yirmi yedi diye bir bilgi vermiş. Hadi bu bilgiyi bir kullanalım. Şimdi eleman sayımız n olsun. N. Şimdi iki üssü n ile iki üssü n eksi biri toplamış ve yüz yirmi yedi bulmuş. Peki biri karşıya attığımda iki üssü n artı iki üssü n eşittir kaç olacak? yüz yirmi sekiz olacak. Ben burayı şöyle yazabilir miyim? iki çarpı iki üssü n eşittir yüz yirmi sekiz. Burada bir var biliyorsunuz. Üslü sayı kuralı anlatmıştık daha önce. Tabanları aynı olan üslü sayıların üstleri toplanırdı. iki üssü bir artı n eşittir yüz yirmi sekiz kaçtır? iki üssü yedidir. Tamam. Tabanlar eşitse üstler de eşit kuralından bir artı n'i yediye eşitlediğimizde n'i altı bulmuş olacağız. Yani bu kümenin altı elemanı vardır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bir başka sorumuza geçelim.
Evet. Orada bir kural vermiştim hatırlarsanız. Ee, kuralımızı bir hatırlayalım tekrar. A birleşim B'yi nasıl bulacaktım? S A birleşim B, A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının toplamından kesişimin çıkarılmasıyla veriliyordu. Şimdi bakalım yerlerine yazalım. Bize zaten onu sormuş. A'nın on iki tane elemanı var. B'nin on yedi tane elemanı var ve ortak altı tane elemanları oldukları için burayı topladım. yirmi dokuz eksi altı sonucu yirmi üç buldum. Tamamen formüle dayalı bir soru. Peki altındakini okuyalım. Ne demiş? A ve B evrensel kümenin alt kümeleri olmak üzere S A artı S A tümleyen ve S B artı S B tümleyen on iki ise evrensel küme nedir? Notumuz da vardı. Şimdi ikisinin toplamı evrensel kümeyi veriyor. O zaman biz şöyle yapabilir miyiz? Bakın S A artı S A tümleyen eşittir. on sekiz yazmadan önce S evrensel diyebilir miyiz? Deriz. Peki S B artı S B tümleyen eşittir. Bu da S evrensel olmaz mı? Burası kaç küme, kaç elemanlı? on sekiz. Burası kaç elemanlı? on iki. Topladığımda iki tane evrensel kümenin otuz olduğunu ve bir tane evrensel kümenin on beş olduğunu bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi alttaki örneğime geçtim. A kümesi on beş elemanlı, birleşimi otuz altı elemanlı, kesişimi sekiz elemanlı ise B kümesi kaç elemanlıdır diye sormuş. Hemen yapmam gereken yine formülümü yazayım, erimeyeyim. <clears throat> S A artı S B eksi S A kesişim B diyeceğim. Hemen buradan şunu söylüyorum. Bu sefer birleşimi vermiş otuz altı. A'yı vermiş on beş. B'yi vermiş mi? Vermemiş. X dedim buraya. Kesişimi vermiş sekiz. Hemen ne yapalım? Hepsini karşıya atalım. Yani otuz altı artı sekiz eksi on beş eşittir X olsun. Toplarsam kırk dört olur. kırk dört eksi on beş eşittir X olur. Ee, yirmi dokuz buluyoruz buradan da X işlemlerimizi yaptığımızda yirmi dokuz. Yani B kümesi de yirmi dokuz elemanlı bir kümeymiş diyoruz. Bir diğer soruma geçiyorum. Şimdi ne demiş? Artık yavaştan problemlere geçmiş. Geçmeden önce şu problem konusunu bir konuşalım. Ondan sonra sorumu çözeyim. Hemen şurayı bir tekrarlayalım önce bakalım poster notumuzda. A kesişim B, A birleşim B. Bakın bir evrensel küme kesişimlerini vermiş. Buraya kesişim yazmış. Şu kısma bakın A fark B demiş. Bu ne demek? A'nın B'den farklı elemanları demek. Bakın bu kısma da B fark A demiş. Bu ne demek? B'nin A'dan farklı elemanları, tam ortası da kesişimleri. Sonra bize bazı De Morgan kuralları veriyor. Bunlara De Morgan kuralları deniyor arkadaşlar. A ile A'nın birleşimi daima A'dır. A ile evrensel kümenin birleşimi evrensel kümedir. A kesişim B'nin tümleyeni, bu tümleyen içe doğru dağılıyor. Bunu şöyle bir göstereyim. İkisinde de göstereyim sizlere.
Bakın A kesişim B'nin tümleyeni, A birleşim B'nin tümleyeni olarak bir gösterelim sizlere. Şimdi bu tümleyen dediğim gibi içeri dağılıyor. Ben böyle göstereyim hem buna hem buna hem de işarete. Nasıl olacak? A'nın tümleyeni olacak. İşareti ters çeviriyor. Kesişimi birleşim, birleşimi kesişim yapıyor. Birleşim olacak. Bu da B'nin tümleyeni olacak. Aynı şekilde burayı yaparsak A'nın tümleyeni bakın birleşimse kesişim olacak. B'nin tümleyeni halinde olmuş olacak. Sonra hemen yandakilerine bir bakalım. A birleşim boş küme A, yani boş kümeyle bir kümeyi birleştirirseniz yine kümenin kendisi olur. A birleşimi bunu açıkladık. Şu ikisini açıkladık. Altta bir de dağılma özelliğimiz var. Bir de onu gösterelim size. Bakın oradaki yazılarını bir anlata anlata yazayım size. B birleşim C. Şimdi aynı şekilde dağılma özelliği, yani hem buna hem buna dağılacaktır. Nasıl dağılacak? Bakın onu yazıyoruz. Bunu yazdık. Sonra gelen harfimiz B. Sonra aradaki şu işaretimizi kullanıyoruz. Birleşim. Sonra yine bunu yazıyoruz. A birleşim. Sonda gelen harfimiz C olmuş oluyor. Peki aynı şekilde birleşim işleminin kesişime dağılmasını gösterelim. Ne yapacağız? Yine A birleşim B. Bu sefer aradaki işlemimiz kesişim olacak. A birleşim C olmuş olacak. Aynı şekilde kesişim işlemi de dağılabilir. A kesişim B kesişim C olsun. Mesela bunu dağıttığımızda ne olacak? A kesişim B kesişim A kesişim C olurken aynı şeyin birleşme üzerine dağılmasını da ifade ettiğimizde A kesişim B birleşim, bakın işaret değişti aradaki, A kesişim C olmuş olacak. Burada bunu anlattı. Sonra gelen nokta ise sonra gelen nokta ise e, problemlerin dağılımı. Bakın e, bir küme vermiş. İngilizce ve Fransızca bilenlerin olduğu bir grup diyelim burada. A kişi, B kişi, C kişi, D kişi var. Diyor ki İngilizce bilenler. Şimdi İngilizcenin sınırında olan herkes İngilizce biliyor. Yani A ile B İngilizce biliyor. Dolayısıyla A artı B kişi. Fransızca bilenler B ile C, yani F kümesinin içinde olan herkes B ile C Fransızca biliyor. B artı C diye göstereceğiz. Sadece İngilizce bilenler, bakın sadece sadece İngilizce bilenler A, B bilmiyor çünkü yani B İngilizce de biliyor fakat Fransızca da bildiği için sadece İngilizce bilenlere girmemiş oluyor. Ee, sadece Fransızca bilenler C, İngilizce ve Fransızca bilenler ikisini birden bilenler yani B. İngilizce veya Fransızca bilenler neresi olur? A, B, C olur birleşim kümesi. İki dil, iki dili de bilmeyenler, yani hiç bu dillere hakim olmayanlar D kişi. En az birini bilenler, en az birini bilenler A, C ve B olacak. B iki tane biliyor ama en az birini bilmiş grubuna girer. A, B, C'nin toplamı oluyor. En çok birini bilenler, en çok birini bilenler A bir tane biliyor, C bir tane biliyor. B'yi alabiliyor muyum? Hayır, en çok bir tane demişti. Ama D'yi alıyorum çünkü hiç bilmiyor. En çok bir tane hiç bilmeyenler de girebilir. Yalnız bir dil bilenler A ve C yalnız bir dil biliyor. Toplam kişi sayısı da hepsini toplayarak buluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu konu anlatımımızdan sonra <coughs> Bir sınıftaki öğrencinin örneğime geçiyorum. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde yetmişi futbol, yüzde kırkı ise basketbol oynamaktadır. Her iki oyunu oynayan beş kişi olduğuna göre basketbol oynayan kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar bir grupta bir grubu yüzde yüzle gösteriyoruz. Şimdi yüzde yetmişi futbol oynuyor. Artı yüzde kırkı e, basketbol oynuyorsa yüzde yüz on oluyor. Bakın burada bir on fazlalık var. yüzde yüzden on fazla. yüz ondan yüzü çıkarttığım zaman yüzde onluk bir fazlayı buluyorum. İşte bu fazlalık daima buranın iki kere sayılmasından kaynaklanır. Yani yüzde onudur. E yüzde onu kaç kişiymiş? Burası beş kişi değil miymiş? Hemen orantımı kuruyorum. yüzde onu beş kişi ise basketbol oynayan sormuş. Basketbol oynayan yüzde kırkı basketbol oynuyordu. Hemen yüzde kırkı kaç kişidir sorusunun cevabı. Hemen doğru orantımı kurduğumda buraya x dersek on x eşittir kırk çarpı beşten x eşittir ona böldüğümüzde sıfır gidecektir. dört çarpı beş kalacaktır. Yani yirmi kişi deriz. Basketbol oynayan yirmi kişiymiş yani. Hemen altındaki örneğimi çözeyim. otuz kişilik bir toplulukta sarışın erkek sayısı üç, esmer kız sayısı sekizdir. Sarışın kızların sayısı esmer sayısının sayısından erkek sayısından beş fazla ise bu toplulukta kaç kişi vardır? Arkadaşlar bunu kümeyle çizmek çok zor. Kümede gösteremiyoruz. Bunlar nedir? Yine küme mantığına giren tablo sorularıdır. Şimdi bakın şöyle bir tablo çizdim. Şurası erkekler olsun, şurası kızlar olsun. Şuralar, şurası sarışınlar olsun, şurası esmerler olsun. Şimdi bu tabloyu dolduracağım. otuz kişilik bir toplulukta tamam otuz kişi olacak. Sarışın erkek sayısı üç. Şimdi hem sarışın hem erkek, yani tam şurası. üç kişi. Esmer kız sayısı sekiz. Esmer kız sekiz, yani şurası da sekiz kişi. Sarışın kızların sayısı esmer erkek sayısından beş fazla. Esmer erkek sayısı burası, sarışın kızlar burası bundan beş fazla. Şimdi bana ne demişti? otuz kişilik bu toplulukta demişti. Yani bunların hepsinin toplamı kaç olacak? otuz olacak. Toplayalım. üç artı sekiz artı x artı x artı beş kaç olacak? otuz olacak. Burayı toplarsak ne yapar? Toplayalım. on bir, beş daha on altı, iki x artı on altı eşittir otuz olacak. Karşıya attığımızda iki x eşittir on dört bulacağız. X'i yedi bulacağız. Yani burası yedi kişi, burası on iki kişiymiş. Bu toplulukta kaç kişi bulunur demiş. E, zaten başta verdi. Onu şöyle yapalım. Bu toplulukta kaç esmer, esmer erkek diyelim. Erkek bulunur. Esmer erkek kaç tane? yedi tane veya sarışın kızı da sorabilirdi. Onlardan birini bulmuş oldum.
Şimdi biraz önce yaptığımız bu dağılmalarla ilgili küme problemlerinden sonra bu dağılmalarla ilgili e, iki sorum var. Onları da çözdükten sonra dersimi sonlandıracağım. Şimdi bakın, aynı evrensel kümenin alt kümeleri olan A ve B kümeleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru yazdım. Şimdi bakalım şunu bir inceleyelim. Bu dağıldığında A'nın tümleyeni e, birleşimi kesişimi yaptı, B'nin tümleyeni. Bu gayet doğru. Bunu konuşmuştuk. Hemen altındaki formüle baktım. Birleşim bulmak istiyorsak diyor A ile B'nin elemanlarını toplayıp kesişimlerini çıkartırız ki bu da doğru. E, şu alt kümeyle ilgili bir şey konuşmadık ama altında bunu konuşacağız. Altında hemen şöyle bir şey var. A kesişim B, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin tümleyeni. Şimdi bu yine dağıldığında A olacak. Bunu birleşim yapacak. Bunu B yapacak. Bu da doğru. Yani üç taneyi sağlam doğru konuştuk zaten. Söylemiş olduk. Şimdi burada iki tane şık var. E şıkkından başlayayım. A'nın B'den farkı <clears throat> A kesişim B'nin tümleyeni diyor. Şimdi şöyle bir küme çizdiğim. Bakın bunu deneyerek göreceğim. Kümede sıkıştığınız zaman, yorum yapamadığınız zaman en güzel yol bunu çizmek olacak. A, B, C, D elemanlarını koydum. Şimdi bakalım eşit elemanlar olacak. A'nın B'den farklı elemanı kim var? Yani A fark B A ile gösteriliyor. Peki A ile B'nin tümleyeninin kesişimi. B'nin tümleyeni neresi? Bakın B'nin tümleyeni neresi? Bunun altına elemanlarını yazalım hemen. B'nin tümleyeni B'nin dışında kalanlar. A ile D. A'nın elemanları kim? A ile B. Ortak olanları kim? A. Yani A kesişim B tümleyende A'yı verdi. İkisi de birbirine eşit mi? Eşit. O zaman bu şık da doğru. Yanlış olan bu diyeceğim. Bunun neden yanlış olduğunu bir düşünelim isterseniz. Ee, yine aynı bu kümeden e, yola çıkarak gidelim. A'nın tümleyenin elemanlarını bir yazalım. A'nın dışında kalanlar C ile D. Bakın C ile D. Bu küme her işimize yarar. Her şeyi bununla çözebiliyoruz. B'nin tümleyenlerine bir bakalım. B'nin tümleyenleri A ile D. Peki A'nın tümleyenleri B'nin tümleyenlerinin alt kümesi midir? Yani e, B'deki elemanlardan mı seçilmiştir? Hayır. Bakın farklı elemanı var. C diye bir eleman var. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş oluyor. Alt kümesi olmamış oluyor. Bunu da çözdükten sonra son sorumuza geçiyoruz. Ondan sonra dersimizi bitiriyoruz. Bakın A ve B evrensel kümenin alt kümeleridir. Buna göre demiş. Böyle bir işlem silsilesi vermiş. Bu arada bir önceki soruyu şöyle yanıma alayım. Bakın ben burada şunu yazmayı öğrendim. Hemen buraya not edeyim. Bakın şu, şu bizim için artık bir formül olabilir. Nedir o? Ee, A'nın B'den farkı eşittir A kesişim B'nin tümleyeni. Bunu bir not aldım. Şimdi bu soruyu çözmeye başlayacağım.
Ben A fark B'yi gördüğüm zaman, yani bakın birinci ifade ikinci ifade farklı arasında şu bir şu iki. İlk ifadeyi aynen yazıp ikinci ifadenin tümleyeni alıp kesişim yapabiliyorum. Yani ben şöyle yazabilir miyim burayı? A birleşim A birleşim B hemen kesişim ikincinin tümleyeni A'nın tümleyeni yazabilirim ben bu ifadeyi. Peki sonra burayı dağıtsam, şurayı da dağıtabilirim. Dağıtmayı da öğrendim ben. Şöyle A birleşim A, A birleşim A, birleşim A birleşim B oldu. Kesişim A'nın tümleyeni. Peki bu ifadeyi nasıl yazacağız? Şimdi kesişimi bunlarla dağıtsam, bakın A birleşim A kesişim kesişim A'nın tümleyeni. Sonra arada arada ne var? Birleşim var. Ee, A birleşim B kesişim A'nın tümleyeni olsun. Peki burası ne? Zaten A'ydı. A ile A tümleyenin kesişimi nedir? Yani bir kümeyle dışındakilerin ortak olan kısmı var mı? Şöyle bir düşünelim. Kümemizi bir çizelim isterseniz. Hatırlamak adlı. Şöyle bir evrensel küme çizdim. Bir A kümesi, bir B kümesi çizdim. A, B, C, D'yi koydum. A'nın dışında kalanlarla, işte A'nın dışında kalanlar kim? C ile D. C ile D. A'nın kendisi A ile B ortak var mı? Hiç yok. O zaman e, burası ne olmuş oldu? Boş küme olmuş oldu. Burada öyle bir küme yok. Birleşim e, tamamen buraya kalıyor. O zaman bunu da bir daha dağıtsak içine ne olur? A kesişim A'nın tümleyeni, birleşim A kesişim B diyelim. Şimdi burası yine boş küme oldu. Dolayısıyla bizim bir tek ne kaldı elimizde? A'nın tümleyeni kesişim B kaldı. Biz bunu, biz bunu nasıl yazabiliriz? Biz bunu şöyle yazsak, bakın yerleri değişebiliyordu hatırlarsanız. Bu şekilde yazsak, biz bunun yerine de şunu söyleyebilir miyiz? B fark A diyebiliriz. En sade halini bu şekilde bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. En sade halini bulurken de buradaki poster notlarımızdaki işlemlerden, De Morgan kurallarından faydalanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.